Rahmetli YavuzBülentBakiler yıllar önce Kahramanmaraş'ta Atatürk Parkı'nda bulunan Kültür Müdürlüğü salonunda bir konferans vermişti. O zamanlar sanırım Kültür Bakanlığı Müsteşar Yardımcısıydı. Şöyle tatlı bir hatırasını anlattı. Hastalanmış. Tedavi için doktora gitmiş. Uzun tetkiklerden sonra doktor demiş ki, Yavuz Bey çok çalışmışsınız, biraz dinlenmeniz gerekir. Bir müddet okumayacaksınız, yazmayacaksınız, düşünmeyeceksiniz. Şaşkın şaşkın doktora bakan YavuzBülentBakiler demiş ki, sevgili doktorum, sen beni Kültür Bakanı yapacaksın. <laughs> Evet, Kültür Bakanlığı'nın turizme boğulduğu, okumayan insanların ülkeyi yönettiği, hatta çok ayıp utanıyorum ama öğretmenlerinin, öğretim üyelerinin bile okumadığı veya yeterince okumadığı bir ülkede yaşıyoruz. Neden okumuyoruz? Bunun sebeplerini Okuma Aşkı kitabımızda uzun uzun araştırıp yazmıştım. Kitap sevgisi de ona bir destek olsun diye ve arkasından Okuduğun Kadarsın kitabını yayınlamıştım. <laughs> Değişen bir şey var mı derseniz <laughs> kanaatim olumsuz. <laughs> Bu vesileyle YavuzBülentBakiler Bey'e bir kere daha rahmet dilerim. Hoşça kalın ve selam.